1.
es10 Game Club'dan herkese selamlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Dead Island'a devam ediyoruz. Beyler çaktırmayın, kaçıncı bölümde olduğumuzu bilmiyorum.
Merhaba. 2 2.
Aşağı iniyoruz.
Oha ne yaptın lan, iki mi?
Merdiven...
2 2 <laughs> çaktırma.
Bu çocuk. Merdivenden iniyoruz. Şimdi merdivenden ineceğiz.
Hadi Osman.
Merdivenden adım adım iniyorum. Bir adım aşağı basa basa.
Osman. Ya sen de mi
Dur lan. Ne YouTuber şeyi yapıyorum. Taklit yapıyorum. Hadi gidelim de sinemadan görevimizi alalım. Sen gelme o.ç. Sen gelme diyorum.
Aa!
<laughs>
<laughs> Oha lan, kapıyı bir kapattı, fırlattı beni.
<laughs>
Ya fırlattı derken ittirdi bayağı.
Lan dur kapı.
Aç lan kapıyı. Aha girdim.
Hadi be. Girdi. Zaten hep boz.
Allah beni sinir etme. Beni sinir etme Osman.
Abi görevi ben almak istemiyorum bak. Ben bu adamla muhatap olmak istemiyorum.
Bir saniye zaten.
Ben alayım.
İstemiyorum.
Dur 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 bekle, quest'imiz zaten var.
Ben alıyorum.
Var mı?
Var mı? Bir dakika.
The search the bars of canned foods.
Bakalım.
He.
Aynen. Aa bende şey var. A piece of cake var.
Şeye iniyoruz. Aşağıdaki, tamam gelin yanıma. Aşağıdaki büfelerden bulacağız. Can of soda mıdır nedir? Görevimiz şu. Hemen İngilizceye çevireyim.
Adam.
Yandık.
Aa Tomb Raider'ı izledim lan bu arada. İzlemedim de çok az baktım Berkcan bilir.
Search ara diyor bak.
Benim ilk 10 dakika izledim.
Bars of canned food yani şey. Konserve yemek ara diyor.
Bu sefer çabuk benim.
3 tane bulacakmışız.
Hayır hayır. Bırak o konuşsun, biz gidelim.
Hayır hayır gelin. Kısa yoldan Furkan, kısa yoldan. Gel benim kısa yoldan.
Kısa yol mu?
Çatıdan atlayacağız.
Where is the adalet?
Gelsenize.
Çatıdan nereye atlayacaksın lan?
Tamam.
Gel. Bekle bekle.
Oh.
Bekle Osman, beni bekle.
Oh yeah motherfucker. Evet. Ah!
Oha nereye gitti lan o?
İçeri düştüm. Bir saniye fail, içeri düştüm. Hayır. Nasıl çıkacağız?
Buradan.
Ha çıkılıyormuş, tamam.
<laughs>
Lan.
Ya dur Doğan sıçacağım ayağına.
Çıkmıyor oğlum, zıplamıyor. Enerjim bitti.
Kro gibi çorapsız çorapsız ayakkabı giymiş zaten.
Hadi gelsenize.
<laughs>
Dur zıplayamıyorum. Hah zıpladım. Lan yine içeri düştüm.
Aa!
Adam soluk soluğa kaldı ha. Küfür ediyor şu anda.
Abi şurada tuvalet var. Şu tuvaletleri açmış mıydık biz?
Açalım.
Aynen oha. Ha.
Aa hammer buldum. Aa zombi. Aa ne ilginç.
Dur bir dakika, ben bir aleti deneyeceğim. Bir alet deneyeceğim.
Hop.
Nele?
Durun bırakın be bana.
Bak kafa.
Oha bayağı koyuyormuş lan.
Tamam şuradaki ilk önce kafelere gidelim.
İngiliz anahtarıyla vuruyorum. Çok bayağı iyi.
Gelen var.
Hop. Osman bak senin topun burada.
Başlarım Osman'ın topuna.
Oha nereye gitti lan?
Sağdaki zombileri Furkan sen tek dal, soldakileri biz şeyli. Veyahut da Furkan soldan sen benle gel, sen iyi vuruyorsun. Sağdakileri al.
Çüş bu ne lan? Oha.
Parti var gençler.
Evet. Bu şu anda bir dubstep çalacaktı var ya.
Ayıkın. Ayıkın. Dur ben satırı çekeyim, bu böyle olmayacak.
Lan Allah.
Oha. Al kafana kafana.
Parti var.
Oğlum bu ne?
Fena da aldım abi.
Ben de emaneti çektim. Siktim adaleti. Oha. Zombi.
İlk defa uçurdular beni.
Zombi adalet falan dinlemiyor.
Ah, ah. Abi çok çabuk enerji bitiyor bunda ya. İki yumruk atıyor ölüyor adam.
Oha, Turuk mu lan bu?
Öldüm ben. Ah ben öldüm.
O 10 dolar aldım.
Ben de 10 dolar kaybettim. Yok lan.
Aa, ölüyorum ölüyorum.
Bekle geliyorum. Doğanay geç.
Kürekle vuracağım.
Aa, oha. Benim cambarım neden bu kadar yükseldi?
Abi enerji gerekiyor bana ya.
Tamam. Şurada bir tane var konserve.
Aa İngiliz anahtarını bıraktı ya. İngiliz anahtarını istiyorum ben.
Ha, içeride neler var? Şunları hep al. Konserve tamam. Bir tane konserve aldım.
Abi bana enerji lazım. Şey yok mu? Kola mola yok mu?
Abi bu yaratık ne?
Var var, şuralara bak.
Oha. Osman bu yaratığı bana açıklar mısın?
Turuk var burada.
Evet.
Aa kart aldım bir tane daha.
Turukmuş lan.
Osman bende niye isimler gözükmüyor abi? Şeyin üstünde.
Yakınına gel.
Hayır, zombinin üstünde gözükmüyor.
Abi nasıl büfe burası böyle yani? Büfe dediğim bar mıdır nedir?
Emanetim içeride kalmış.
<laughs>
What the fuck? <laughs> Ne uçtum ben?
Abi enerjim olsa da alacağım ben de enerjim yok.
Ya bulursun büfede bir tane. Emaneti almam lazım.
Kanka ben gereksiz itemleri fırlatıyorum.
Ops, yes. Enerji bulmam lazım. <laughs>
Buldun mu?
Hayır.
Yok sana demiyorum. Berkcan'a diyorum. PlayStation konuluk şey düşmüş de.
Kanka bana geliyor bu.
Alkol içiyorum.
<laughs> Fırlatmalık itemleri hep attım. Biraz envanter boşalt.
Oha abi. Bir zombinin üstünden 143.
Oo, öldüm.
Bir zombinin üstünden 143 dolar para çıkar mı?
Demek ki zenginmiş. Ala terk.
Abi beni bıraktınız burada boss'la.
Osman burada 7. Hayır hayır. Dur dur öldürüyor var. 7 tane kürek attım şimdiye kadar. Hala yürüyor.
7 tane kürek mi?
Envanteri boşaltacağım oğlum, durun.
Çekilin lan.
Ya yürüyün gidelim de bana enerji gerekiyor ya.
Hadi be. Çok iyi koydum.
Şu evde var mıdır acaba? Olamaz.
Of çok iyi sekti ha.
Aa, sarhoş da oldum ha. İngiliz anahtarını bırakmış benim adam ya.
Oha kafasına bildiğin <laughs> demir kürek atıyorum adam.
Aa, ben sarhoş oldum.
Furkan at kafasına kafasına.
Ha. Dur abi atacak item kalmadı. Ha dur iki tane daha var.
Emanetim de kafasının içinde kaldı zaten ya. Atacak bir şey yok lan. Lan yerdekileri alamıyorum.
Oha! Lan o ben ona şey diye bakıyorum var ya. Furkan diye bakıyorum o boss'a.
Oldu. Sen ben
Önüme bakarak gidiyordum.
Emanetim kafasında kalıp duruyor ya. Of çok pis geri döndü be.
Abi benim İngiliz anahtarım yok oldu.
Olur böyle vakalar.
Bu espriden sonra. Aa bir saniye bir saniye, durun durun durun.
Abi bir şarap alacağız diye İngiliz anahtarını bıraktık ya.
Osman nasıl patlatmıyor? <laughs>
<laughs> Ay.
Ne oluyor lan? Ne kaçır?
Furkan kendine çek. Furkan kendine çek.
Abi adamın kafası bıçak dolu. Oha.
Hadi be, kendimi de patlattım. Furkan. <laughs> Yardım. Kendimi patlattım.
Nerede lan o adam? Öldü mü?
Tamam.
Ne yok. <laughs> Abi şuna bak, yerlere bakın.
<laughs> Ya kimse sormuyor ki o kadar şeyi nereden buldun, küreği nereden buldun diye.
Sormayın abi bana. Bu kürekleri nereden çıkardığımı sormayın bana.
Ha. Belli, hazne geniş.
<laughs>
Niye şiş yapıyorsun?
Abi şehir ne tarafta?
Ne şehri be? Şehir yok burada.
Yani gidiyoruz ya, New York mu orası? Neresi oluyor?
Hayır lan, şu anda biz şey arıyoruz, konserve mama arıyoruz.
Ha, onu anladım. Şehir ne tarafta yani?
Çok arka tarafta kalıyor. Denizin arka tarafında, yani denizin içinde olamayacağına göre arka tarafta.
Yukarı mı çıkalım, ne yapalım?
Hayır hayır hayır, nereye? Daha 3 tane olacağız. Sola doğru gidiyoruz.
Ha gidelim hadi. Uf, iyi iyi envanteri temizledim ya.
Furkan şu tüp sende kalsın, al.
Bak orada şey var.
Lan.
<laughs> Abi.
Zombi.
<laughs> Al yani sende kalsın oğlum. Truk falan görüyoruz şimdi.
Bunu nasıl patlattın sen?
Şey üstüne herhangi bir şey atsan o patlıyor.
Bak arkanda arkanda Doğanay, onu sen al.
İngiliz anahtarı.
Arkanda o.
Ne arkamda?
Arkanda arkanda bak geliyor adam, al sana. <laughs> Tüpü attım kafasına.
Hadi geber geber geber.
Şerefsiz. Öl lan artık.
Bana bırak.
Evet.
Bu ne ya, 4-4 vuruyor. Kürekle vuracağım artık kafasına kafasına.
Beyler ben bir dakika sonra geliyorum hemen.
Abi Walker 6 levellik Walker lan bu galiba. Aynen. Aa level up. Dur ben skill'i geliştireceğim.
Şu gerizekalı şeyleri atayım şöyle. Şu DB.
Ben skill'leri rastgele açıyorum.
Şey anlaştığımız gibi ortadakinden açsa.
Ortadaki combat benim.
Ortadakinden değil, ben soldakinden açıyorum.
Ha işte abi.
Ortadaki bilmiyorum kim ama yani ben en soldakini açıyorum.
Tamam. Osman hala tüpü getiriyorum ben.
<laughs> Tamam getir getir. Lazım olur. Oha baba baba. Ya.
Dur oraya tüp atayım bir tane.
Ne yapıyorsun Osman ya?
Kendimi kaptırdım ya.
Oh. Bak şimdi hop. Ah be yapamadım. Bu ne?
Hadi.
Ne bu be?
Bakın koşarak vurursanız daha fazla canı götürüyor. Şimdi fark ettim.
Berkcan da onu söyledi yanımda şimdi.
Furkan. Furkan bak.
At abi at, arkanda arkanda.
Of çok iyi vurdum ha. Koşa koşa vurdum. Furkan. Ata ata taşıyoruz al. <laughs> Kafasına. <laughs> Getir.
Abi biz ne arıyorduk?
Konser.
Konserve mama.
Aa kürek.
Kaç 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 birkaç. Öldürme öldürme öldürme.
Kafasına at.
Kalksın bir kalksın. Dur bırak kalksın.
Ver elini, ver elini kaldıracağım seni. Ver elini, ver elini. Abi bu hayatta kalkmaz.
İnsanlıktan da anlamıyor piçler.
Aa arkada var bir tane dur.
Bak kürek Osman.
Of.
Gelin la. Mesela adanın bu tarafında hiçbir bok yok. Varmış tamam.
Abi silah bulalım ya hadi.
Ya daha ne silah bulacaksın be.
Abi benim uzmanlık alanım o. Bu İngiliz anahtarıyla ben ne yapayım?
Aa İngiliz anahtarı versene lan bana.
Ya ama hiç yoktan iyi. <laughs>
Abi İngiliz anahtarı çok iyi vuruyor.
Bakayım. Canı azalmış ama ya vuruş şeyi. Tamir edilmesi gerekiyor. Şu an elimizdeki zaten en iyi şey İngiliz anahtarı.
Abi ilk geldiğimiz yere gitsek ya.
Ya buluruz ya buralarda bir yerde.
Buralarda hiçbir şey yok.
Vardır vardır.
Oha nasıl bir su? Oha bu ne lan?
Bu nereden çıktı be? Yavrum. Sen bizim Furkan'a yamuk yapmışsın ha.
Abi benim uzmanlık alanım kılıç gibi şeyler de. Hiç şey değil yani.
Seninki hançer yani her şu küçük şeyler.
Aynen.
Bende silah.
Şu anda bizim kullandıklarımız senin uzmanlık alanın Doğanay. Yani küçük küçük şeyler.
Aynen öyle de ben onları kullanmayı sevmiyorum ki.
Ne karakterini yanlış seçmişsin o zaman.
Olsun be. Üf, ne fark et.
Sen niye öldün? Oh yumruk iyi fırlattım ha, al.
Ölmedim ya. Vurdu zor.
Bu da yanında kalsın. Artık buralarda da çıksın ama.
Allah.
Ezan sesi geliyor lan.
Aynen ezan okunuyor çünkü. Camı kapatayım da ne kadar kesilir bilemem.
Oo iyi cüzdan bu.
Hop yanımdan gelmiş.
Ama hep de ezan yani böyle şeye denk geliyor. Video çekerken denk geliyor.
Oğlum.
Hadi beyler şu eve girelim. Hadi gelin bir. Ben tek girmek istemiyorum.
Lan! Hangi ev?
Gel buraya.
Ben geldim.
Ya İngiliz anahtarım kırıldı.
Bunu karanlık lan burası. Abi ben bir tane daha personel kartı buldum.
Personel ID. Oluyor ya onlar bulunuyor.
Geldim.
Aa, burada bir tane daha kapı var. Aa şey demir boru buldum.
Hiç tuvalete bakmayın zaten. Bakmış birisi.
Baktım. Ben baktım.
Aa TRT.
Aynen TRT.
Bu ne? Ben alayım ya. Yani.
Hadi. Oğlum amma büyük adaymış lan bu. Oha ne oluyor? Ya yine mi boss?
Ya Furkan tüp nerede? <laughs>
<laughs> En son Doğanay'daydı sıra.
Aa ben geride bıraktım.
Ya. Git al lan onu. <laughs> Git getir.
Ya abi bırakın ya, öldürmeyelim hiç.
Doğanay git getir o topu.
Aynen aynen yazık ya.
Gelin karşıya geçelim.
Bırak yaşasın, baksana bak masum masum bak. Zaten zar zor yürüyor.
Gelin hızlı hızlı şu büfelere bakalım da varsa vardır, yoksa eyvah eyvah. Oh kafası patladı lan.
Bunları tekmeleyin.
Aa var bir tane.
Of çok fena.
Yolu açar mısın? Siz beni koruyun, ben içeriden gidip alıyorum.
Lan yürü git lan.
Hem de iki tane, tamam bitti. Dönebiliriz.
Geri dönebilir miyiz?
Aynen dönebiliriz.
Abi arabayla gelebiliyorsak aslında keşke arabayla gelseydik.
Tahta parçaları var yerde.
Yalnız geri dönerken sudan gitsek daha iyi olacak gibime geliyor. Çünkü boss orada bak.
Hayır hayır gel. Beni takip edin.
Boss bize doğru gelecek.
Hayır şeye çıkacağım. Bak yukarıda şey var.
Ne var?
Tanıdık bir yer var yukarıda.
Ha.
Aa, ilk ya.
Arabayı alacağız oradan.
Nasıl çıkacağız ki oraya?
Oraya çıkışı var buradan. Bu çıkışı var. Yani inşallah.
<laughs>
<laughs>
Şu turuka hiç bulaşmayın. Yazık.
Aa bir dakika, içeride bir şeyler var. Oha be. Camdan girsene. Neden kapıyı kırmakla uğraşıyorsun?
Osman arkalı önlü senin turuklar.
Tamam, sorun yok.
Oğlum bu ne lan? Oy.
Furkan! <laughs>
Efendim. Efendim. Bir şey mi diyecektin?
Diyecektim ki arkanda kocaman bir zombi var.
Oo!
Arkana çekil diyene kadar. Aha burada bir şey var.
Furkan kaç arkandan, arkandan gelecek arkandan. Aa şey var. Konser alanı. Konser alanı.
Hadi konser yapalım. Osman çık sen söyle. Ben otururum.
Tamam. Doğanay sen çek, tamam mı? Ben bir oduncuyumu söyleyeceğim.
Söyle.
Ama birazcık temizlesek şurayı iyi olacak. Şeyde ah! Yardıma ihtiyacım var. Ya da yok, hammer buldum. Hop, geber. Lanet olası.
Aa bir tane daha personel kart.
Yay, level atladım.
Ama arkanda zombi ayağa kalkıyor.
Hadi geç Doğanay, kurtardık. Aa, yok daha kurtaramamışız.
Söylüyor musun?
Aynen söylüyorum.
Oo abi. Abi şu var. Sen söyle abi, ben çekiyorum seni.
Tamam. Dur, sahne arkasından geleceğim. Geliyorum. Çek orada.
Dur. Çekiyorum.
Biraz uzaklaş, o sana gelmez. Hadi başlıyorum. Ben bir oduncuyum Minecraft'ta gezinen. Ben bir oduncuyum Minecraft'ta.
Abi en önden izliyor.
<laughs> Ben bir oduncuyum.
Abi
Lay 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 lay. Ben gezerim bütün gün. Bir de vurabilseydim. Ben bir madenciyim.
adam VIP şey almış, bilet almış en önden sana.
<laughs> Madene inerim.
Hadi hadi yürüyün.
Ben bir madenciyim, madene inerim.
Aa kanka bir dakika, orada kupa var.
Ben madende diamond bulurum.
Haritaya bir baksana.
Adam da ne diyor? Aa dur, adamı kurtardık ya, ödülümüzü alalım ya. Geri dönerken bir...
Nerede lan? Nerede ki o adam?
Aa 39 dolar ya, tamam.
Tepeden gideceğiz demedi mi? Gel burada yol var.
Tamam biliyorum.
Aa kupa var lan orada.
Dur ödül alayım şundan.
Ben de şimdi yönü gördüm siz söyleyince.
Creeper'dan kaçarken.
Nerede ki o adam?
Baba şu abi buradan merdivenden çıkabilirsin, oradan da
Bak bak bak. Bak.
Lan aldım aldım.
alabilirsin.
Yukarıda şeyin.
47 dolardan ne olacak lan?
Yukarıda deniz fenerinin şeyi açık.
Şeyi mi?
Işığı ya.
Tamam.
Bu arada tek birazdan.
Tamam.
Hiç bulaşma şuna. Veyahut da bulaş, öldür gelene kadar. Sendeki silah da iyiymiş hani.
Ben bu borumu alır kaçar giderim buradan.
Of 286 vurdum lan.
Dur abi ben şunu uçan tekme atacağım.
Oh. <laughs> Havaya bile kalkamadı.
Kim, ben mi?
Ha.
Ya abi şimdi bayır yukarı gidiyoruz ya o yüzden.
<laughs>
Aa araba. Osman hadi biz arkaya geçiyoruz.
Ara. Yani bir zahmet. Ya Furkan. İpneliğin lüzumu yok bak. Ha tamam. Helal.
Furkan gel lan buraya. Şşş, durma orada, gel buraya gel.
Ya yine server'a birisi giriyor. Lan ne oluyor?
Çıktı.
Adam lagın önde gideni zaten. Hayır daha şimdi geldi. Dur.
Nerede ki o adam? Of Osman. Adam nerede lan?
Yani biz
Geldi geldi bir saniye.
Aa Hitman. Çıkmasını söylesene.
Niye geliyorlar ki?
of çok güzel sürüyorsun sanki.
Aynen çok iyi. Ama şimdi otobüsü görürsek çarpar otobüse. Ama yok.
Yok otobüs de buradan gitmiyor. Hadi çıkmadı be ya. Vallahi döveceğim.
O iki tane arabamız.
Ops.
Ya Osman illa
<laughs> Görmedim lan arabayı. Ya kick atamıyoruz mu gerizekalıya ya? Nerede? Hani?
abi kurucu normalde kick atması lazım.
Bakayım.
Upgrade yapsam mı acaba ya?
Upgrade satıra yapabilirsen yap yani güzel olabilir onda satırda.
Hop tamam.
Ha inventory buradaymış, tamam.
Repair yaptım ben.
Tamam soracaktım.
No.
Aa bende İngiliz anahtarı varmış lan.
Ben Hammer'ımı update yapacağım ya.
Ben İngiliz anahtarını update yapacağım. Bayağı iyi vuruyor çünkü.
Bir saniye. Bu bizi nereye götürüyor ya?
Abi giren adam 44 level. Aa bir dakika Osman. Şeye o M'ye basıp oradan Players'e gelsen belki kick tuşu vardır.
Ne?
Belki diyorum kick tuşu falan vardır o.
Aynen var.
I'yı varsa bas kickle abi onu. Var photoboard kick. Ben de kickleyebiliyorum.
Abi
Hadi hadi basın. Aa, neye basacaksınız?
neye basıyoruz ki? K'ye basıyoruz.
Ha tamam.
Hitman çıktı mı ki?
Gitti gitti gitti.
Tamam çıktı.
Kickledik. Oy sistemiyle atılıyor herhalde. Abi ben İngiliz anahtarını full upgrade yaptım yani.
Ha.
Hepsini fullledim.
Yok.
Furkan aferin lan, iyi sezmişsin. Ha.
Tabii ki oğlum. Biz çok mu adam kickledik? Çok adam kickledik yani.
<laughs>
Demek bizim işimiz.
Hadi Furkan geldi, Donay giremesin. Gir lan. Ha girdi.
Ne haber lan Simo? Yine geldik. Al. Al.